Sistem olsa çok daha düzgün, çok daha her şeyi, bütün işlemi daha kolay.
Pardon. Bunları böyle telli sisteme
Bir tane gövde oluşturmak için daha sonra buradan hepsi patlayacak bu gözlerden. Bu alttakileri temizleriz, 4 tane bırakırız. Bir dahaki seneye de bunları ikiye ayırırız.
Ondan sonra
Ona tele yatırırız ve o şekilde devam ederiz. Çok rahat bir şekilde ki bu sırası çok ki sıra arası dediğimiz
Hep
Evet.
çok geniş.
Traktörün iki gözden budanmışları üzerinde sağlam güzel varsa onlardan çalışırız genelde.
Anladım. Daha seneye vermiyor.
Şöyle zaten şunlar üzüm verdi ya.
Evet.
Evet.
Bunları biz kısaltacağız.
Şunları şöyle alıp
Kısaltma yapacağımız için bak şu kafadan
aynen.
Ben var
Evet. Aynen. Çok güzel.
Oyuklar var. Orada da var. Hep oralardan çürümüş zaten bir de ondan sonra.
Şimdi şöyle bak, buradan şimdi çok hani kötü şey bırakıyoruz ki. Evet. Aslında çok kötü durabiliyor bu şekilde. Her şekilde hani ve ömrü kısalır.
Evet,
Yani aslında biz asmanın ömrünü kısaltıyoruz böyle her müdahalelerde.
Peki hocam.
Bu tarafta bak, bu taraftan ben kestim böyle daha böyle ters. Şimdi buradan su yürüyünce buradan böyle akıp gidecek.
Meyili ters eğimli. Eğimli. Eğimli.
He.
Hakikaten çok verimli. Yani bir sürgünde bir tane değil, en az 2 tane, bazen 3 tane de salkım yapabiliyor. O yüzden mesela bırakırken şimdi 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane. 12 sürgün olacak. İkişer tane
Kısa bir tane uzun bırakılabilir.
uzun bırakmakta fayda var.
Mesela yıla yedek. Şunu da bu yıl verim dalı. Bu işte. Bu belli sürgün. Tamam. Tamam. Yani bilmediğimiz çeşitte bir kısa bir uzun bırakırız. Daha sonra
Şimdi
isteriz.
Bunu da alacağız.
Bunu da alırız.
Büyükten alacağız. Evet.
Şu asma benim.
Kesmek lazım.
Şöyle yani burada karar vereceğiz şimdi. Bakın bir burada. Şu tam ortayı oluşturmuş.
İçeride olduğu için gitmesi lazım. Aynen. O yüzden onu kesmek lazım.
Bunu alabiliriz. Şunu da düşünebiliriz ama almayıp. Bakın. Şöyle bir şey daha yapabiliriz. Kafa daha yapabiliriz. Bakın. Bir kafa, iki kafa, üç kafa, dört kafa.
Oradan da sadece 4
Bunu da yapabiliriz. Bunu da alabiliriz. Evet.
Yani iki yolda açık.
Tabii tabii. Ondan sonra şundan
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Bak bunu da bir tane fazla göz bırakmışsınız.
Emeğinize sağlık.
Efendim bunu ters yapmışsınız. Tamam. Yani ufak şeyler ama ilk esas öğrenilmesi gereken havalanmasını sağlayacak bir çanak, kollarda 2-3 gözlü sürgünler bırak.
Öğreneceğiz. Öğreneceğiz.
Peki.